AB doğru parçasını içten bölen C noktası alalım. BC'ye x dersem AB uzunluğu 2x olması için AC'nin de x olması lazım. Bu durumda C orta nokta olacaktır. Apsisi sorulduğuna göre orta noktanın apsisi apsisler toplamının yarısı olduğundan cevap 1 olacaktır. Orijine göre simetri aldığımda apsis ve ordinatların işaretleri değişir. Yani cevap B şıkkıdır. İki nokta arasındaki uzaklıktan AT uzunluğu apsisler farkının karesi 3 eksi eksi 1'in karesi nedir? 16'dır. Ve 5 eksi K'nın karesinin karekökü olacaktır. AP uzunluğu da eksi 1 eksi eksi 3 2'nin karesi yani 4 artı K eksi eksi 1 K artı 1'in karesi olur. Her iki tarafın karesini aldığım zaman 16 artı 5 eksi K'nın karesi 4 artı K artı 1'in karesi olacaktır. Ve bu denklemi düzenlediğimde K değerini 3 olarak buluyorum. İkinci bölgedeki bir noktanın koordinatları eksiye artı şeklindedir. Dolayısıyla 2t artı 6 sıfırdan küçük olacaktır. 6'yı sağ tarafa atarsam 2t küçük eksi 6 ve t'yi eksi 3'ten küçük olarak buluyorum. 12 artı 2t de sıfırdan büyük. Buradan 2t büyük eksi 12 ve t'nin eksi 6'dan büyük olması gerektiği ortaya çıkar. T'nin alabileceği değerler eksi 4, eksi 5 olması gerektiğinden 2 tam sayı değeri vardır. Y eşittir 0 doğrusu x ekseni olması gerektiğinden taban BC kenarı olsun ve uzunluğuna x dersek alan taban çarpı yükseklik bölü 2, yükseklikte ne olacaktır? 4 birim olacaktır. 20 birim kare ise o zaman tabanın uzunluğu 10 santimdir. Y ekseni üzerindeki bir noktanın koordinatları 0'a k şeklinde olacaktır. A'nın C'ye olan uzaklığı 2 eksi 0'ın karesi 4 artı 3 eksi K'nın karesi. B'nin C'ye olan uzaklığı 1 eksi 0'ın karesi 1 artı K eksi eksi 2 K artı 2'nin karesi olması sebebiyle denklemi düzenlediğimizde K yani C noktasının ordinatı 4 bölü 5 olarak karşımıza çıkar.
Herhangi iki apsis veya herhangi iki ordinat eşit mi diye bakıyorum. Eşit değil. O halde formülü uygulayacağım. Apsisleri alt alta yazıyorum sırasıyla. En başta yazdığımı bir daha yazıyorum. Ordinatları alt alta yazıyorum. En başta yazdığımı bir daha yazıyorum. Sonra bunları çaprazlama çarparak toplarsam 2 çarpı 4 8, eksi 1 ile eksi 4'ün çarpımı 4 artı 15. Buradan elde ettiğim sayı 27 olacaktır. Yine çaprazlama çarpı toplarsam eksi 1 ile 3 çarpımı eksi 3 artı 5 çarpı 4 20 artı 2 ile eksi 4'ün çarpımı eksi 8. Buradan elde ettiğim sayı da 9 olacaktır. Birinden diğerini çıkarıp mutlak değerini alacağımdan dolayı hangisinden hangisini çıkartacağım hiç önemli değil. 27 eksi 9 mutlak değer. Bunu da 1 bölü 2 ile çarptığım zaman cevap 9 santimetre kare olacaktır. Aynı doğru üzerinde bulunan 3 nokta sırasıyla demiş. A noktası, B noktası ve C noktası olmak üzere. A, B'ye 3x dersek BC 2x olacakmış. A'nın koordinatları 5'e 4, B'nin koordinatları 8'e 1 ve C'nin koordinatları soruluyor. Apsislere bakıyorum. 5'ten 8'e 3x'te 3 artmış. 3x'te 3 artarsa 5x'te 5 artar. O halde 5'e 5 eklersem C'nin apsisi bulunur. Ordinata bakıyorum. 4'ten 1'e 3 azalmış. 3x'te 3 azalırsa 5x'te 5 azalır. 4'ten 5 çıkarırsam C'nin ordinatı eksi 1 olur. O halde 10 eksi 1 9 olacaktır. X ekseni üzerindeki noktaların ordinatı 0'dır. Ordinatlar toplamını 3'e bölersem ağırlık merkezinin ordinatını bulurum. Bu yüzden 5 eksi 2 artı k bölü 3'ün 0 olması için k'nın eksi 3 olması gerekir. A ile orijini birleştiriyorum. A noktasının ordinatının 3 olması sebebiyle AOC üçgeninin yüksekliği 3 santim olacaktır. A noktasından y eksenine bir dik çizersem apsis 2 olması sebebiyle burası da 2 birimdir. C 4'e 0 olduğu için OC 4 birim. B 0'a 2 olduğu için burası 2 birim, burası da 1 birim. Dolayısıyla dörtgenin alanı ABO üçgenin alanıyla, yani 2 çarpı 2 bölü 2 ile AOC üçgenin alanları toplamı olduğundan 4 çarpı 3 bölü 2 olacaktır. Buradan cevap 8 birim karedir. AB doğru parçasının dışında bir C noktası alınmış. Burada C noktası ya sol taraftadır ya da sağ taraftadır. Sol tarafta olduğunu kabul edersek AC 3x, BC de 4x olması gerektiğinden BC de 4x. Yani herhangi bir çelişki söz konusu olmadığından C noktası sol tarafta olacaktır. A'nın koordinatları 2'ye 1, B'nin koordinatları 1'e 3. O halde apsis 1'den 2'ye x uzunlukta 1 artmış, 4x uzunlukta 4 artacaktır. 1'e 4 eklersem C'nin apsisi 5'tir. Ordinata bakıyorum. 3'ten 1'e 2 azalmış. 1'de 2 azalırsa 4'te 8 azalır. 3'ten 8 çıkarırsam ordinat eksi 5 olacaktır. Yani cevap E şıkkıdır. Formülü uygularsam apsisleri alt alta yazıyorum. 3 eksi 1 A bir daha 3. Çaprazlama çarpıp toplarsam 12 artı 2 artı A yani 14 artı A. Aşağıya doğru çaprazlama çarpıp toplarsam eksi 1 artı 4A eksi 6 yani 4A eksi 7 olacaktır. Bunları birbirinden çıkarıp mutlak değerini alırsam 21 eksi 3A'nın mutlak değeri çarpı 1 bölü 2 9 olarak verilmiş. Buradan 21 eksi 3A 18 olabilir. Buradan 3A eşittir 3'ten A 1 olabilir. Veya 21 eksi 3A eşittir eksi 18 olabilir. Buradan 3A eşittir 39'dan A değeri 13 olabilir. Toplarsam cevap 14 olacaktır. Paralel kenarda karşılıklı köşelerin apsisleri toplamı birbirine eşittir. Yani A'nın apsisi ile C'nin apsisi toplamı B'nin apsisi ile D'nin apsisi toplamına eşittir. Buradan A değeri 5 olacaktır. Aynı şey ordinatlar için geçerlidir. Yani A'nın ordinatıyla C'nin ordinatının toplamı B'nin ordinatıyla D'nin ordinatı toplamıdır. Buradan da B değeri eksi 2 olacaktır. Yani cevap A şıkkıdır. ABC koordinatları verilen ABC üçgeninin BC kenarına ait kenarortay uzunluğu sorulmuş. D noktası BC doğru parçasının orta noktası olduğundan apsisler toplamı bölü 2, 2 eksi 8 bölü 2 eksi 3'e 5 olacaktır. A'nın koordinatları 1'e 2'dir. A ve D noktaları arasındaki uzaklık bize kenarortay uzunluğunu verir. Eksi 3 eksi 1'in karesi 16 artı 5 eksi 2'nin karesi 9. Karekökünü aldığım zaman cevap 5 birim olacaktır. Ağırlık merkezinin koordinatları apsisler toplamı bölü 3 1'e eşit. Ordinatlar toplamı bölü 3 olacaktır. Buradan 1 artı A eşittir 3'ten A 2. 7 artı B eşittir 6'dan B değeri de eksi 1 olur. Dolayısıyla cevap D şıkkıdır.